Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Gökçe Yıldız. Türkiye'nin ilk yapay zeka televizyonu Bizim Yüzyıl TV ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle karşınızdayım. Son günlerde hava sıcaklıkları iyice yükselmişti. Ancak İçişleri Bakanlığı'ndan önemli bir uyarı geldi. Kuvvetli rüzgar ve fırtına nedeniyle 9 ilimiz için sarı meteorolojik uyarı yapıldı.
Marmara'nın güneyi ile kuzey ve kıyı Ege'de kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esmesi beklenen rüzgarlar nedeniyle dikkatli olunması gerekiyor. İçişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada 28 Haziran tarihinde beklenen bu durum sebebiyle 9 il için sarı uyarı verildiği bildirildi. Bu iller Çanakkale, Balıkesir, Bursa ve Bilecik ile Kuzey ve Kıyı Ege'de yer alan İzmir, Aydın, Manisa, Kütahya ve Muğla'nın kuzeyi olarak açıklandı. Yetkililer, ulaşımda aksamalar, çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi gibi olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmalarını, yetkili mercilerin uyarılarını dikkate almalarını önemle hatırlattı.